Yükselt morali, yükselt. Yükselt. A Y T var, daha önemli. Buradan bir yanlış yaparsan bir senen gidecek. Yükselt. Unut sınavı. Unut T Y T'yi. Yarın zaman sorunun yok. Uyku sorunun yok. Stres sorunun yok. Tamam mı? Şimdi mutlak değerde çözü- çıkabileceğini düşündüm arkadaşlar. yedi sekiz tane soru koydum. Kaç tane koydum bilmiyorum. Deli gibi uğraşıyorum. En banko yerleri ve en tehlikeli yerleri ele almaya çalışıyorum. Bir yandan shorts'a, bir yandan videoya. Tamam mı? Belki en son hızımı alamazsam da canlı yayında yaparım. Sıkı takip edin. Bu sınavdan sonra da dediydim demek istemiyorum bak. T Y T'den önce dediydim dedim. Tamam mı? Bununla da demek istemiyorum. Yarın işlemler, zaman alıcı sorular gelebilir. O yüzden beni dikkate alın. Sınavda görsen bunu elin ayağına karışır. Soruya nasıl yaklaştığıma dikkat et. Sınavda çünkü tek başınasın. Şimdi arkadaşlar Z'nin alabileceği değerleri sormuş. Nereden başlamak mantıklı? Bilinmeyen bilinmeyen, bilinmeyen bilinen, bilinmeyen bilinen. Tamam, orta. O zaman ilk yapacağım hamle ne? Y bölü x eksi iki eşittir bir bölü iki diyeceğim. Bir de y bölü x eksi iki eşittir eksi bir bölü iki diyeceğim. At bu tarafa ne gelir? Y bölü x eşittir beş bölü iki gelir. At bu tarafa artı iki geçti. ikiden bir bölü iki çıkar. Y bölü x eşittir üç bölü iki gelir. Bunları boya. Birazdan unutacaksın. Tamam. Bunlar lazım. Şimdi geçiyorum olaya. Burada biz tuzağa düşer miyiz? Burada x bölü y vermiş. Hani sınavda heyecanla kumpasa geleceğiz. X bölü y eşittir iki bölü beş. X bölü y eşittir iki bölü üç. Tamam. Şimdi arkadaşlar gelin buraya güzelce koyun. iki eksi, bakın önce ben iki bölü beşi koyuyorum. Dikkat edin. iki bölü beş eşittir sekiz bölü y dedim. Bu bir. Bir de geliyorum şunu yazıyorum. Ee, iki eksi iki bölü üç eşittir sekiz bölü y. Şimdi bak burada sabırlı olun arkadaşlar. Burada çok böyle üç yüz tane beş yüz tane çözüm bulmayacağız. beş kere iki on. ondan iki çıkar sekiz bölü beş. Dışarıya da sekiz bölü beş diye çıktı. sekiz bölü beş eşittir sekiz bölü y'den. Y ne geldi? beş. Y beş değeri benim için bir sıkıntı mı? Bir mutlak değerin sonucunu negatif yapıyor mu? Yapmıyor. Bitti. iki kere üç altı. altıdan iki çıkar dört bölü üç. dört bölü üç eşittir sekiz bölü y. O zaman içler dışlar yapsam dört y yirmi dörtten y altı. Ya da iki katı iki katı direkt altıda diyebilirsiniz. E, altı koysam buraya sıfır yapıyor mu? Hayır. Bak burada bir sıkıntı yapıyor mu? Yapmıyor. Bir de buraya bakacaksın. Mutlak değerin sonucunu negatif yapıyor mu yapmıyor mu? Derdim o. Başka bir şey değil. Şimdi y'yi buldum ama ben z'yi bulacağım. Hatırlatırım. Şimdi beşi buldum. beş bölü z eksi bir. beş bölü z eksi bir eşittir bir bölü z. Ee, bir de altı koyalım. altı bölü z eksi bir eşittir bir bölü z. Şimdi arkadaşlar bunu bir artılı bir eksili yapacağız ya. Bakın burada korkmayın.
Hani korkma Hasan korkma diye bir replik var ya. Burada korkma ya. Amele işlem yapıyor. Eksi bir eşittir bir bölü z diyeceksin. beş bölü z eksi bir eşittir eksi bir bölü z diyeceksin. At buraya. dört bölü z eşittir bir. Z ne geldi? dört. Bak şimdi dört bir yeri sıfır yapıyor mu? Ya özür dilerim, negatif yapıyor mu? Hayır. At buraya. altı bölü z eşittir bir. E z ne geldi? altı. Sıkıntı yapıyor mu? Hayır. Gel şimdi buraya. Burada da aynısını yap. altı bölü z eksi bir eşittir bir bölü z. altı bölü z eksi bir eşittir eksi bir bölü z. At buraya beş bölü z eşittir birden z beş geliyor bak. beş bölü z eşittir birden z beş geliyor. Z beş sıkıntı mı? Hayır. At buraya yedi bölü z eşittir birden z yedi geliyor. Tamam. E, z'nin de değerlerini buldum. dört, altı daha on, beş daha on beş, yedi daha yirmi iki. yirmi iki yapıyor arkadaşlar bakın. Hiçbir yeri negatif olmuyor. Tamam mı? Bu şekilde yapacaksınız. Olayın mantığı bu. Sorumuz A Y T matematik denememizden. Arkadaşlar bu tarz sorularda mutlak değeri bir artılı bir de eksili çıkarırken çok dikkat edin. Ve sorunun burada verdiği bilgilere çok dikkat edin. İnanılmaz bir şekilde burası işe yarıyor arkadaşlar. Belki bazen burası var ya sorudan daha önemli. Bakın sıfırdan farklı gerçel sayılar diyor. Şimdi ben bir mutlak değerin sonucunu B olarak görüyorum. Bakın buradan aklıma gelen ilk şey şu olmalı. A eksi B dediğim sayı ya B'dir ya da A eksi B dediğim sayı eksi B'dir arkadaşlar. Şimdi buradan dikkat edin. Bu tarafa atarsanız A eşittir iki B geliyor. Bunu bu tarafa atarsanız da A eşittir sıfır geliyor. Ama yukarıdaki yönergem bana bunun sıfırdan farklı olduğunu söylediği için benim buradan herhangi bir çözüm bulmam mümkün değil. O zaman ben şu anda bundan faydalandım. A eşittir iki B. Yalnız şunu göz ardı sakın ha etmeyin. Burada bir mutlak değerin sonucu B geldiğine göre B kesinlikle pozitif bir sayı arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Peki B pozitif ise pozitifle ikiyi çarptığım için A'da ne olacak arkadaşlar? Kesinlikle pozitif olmuş olacak. Buna da lütfen dikkat edin. Zaten aşağıdan da yine pozitif olması gerekiyordu. Şu anda ben A gördüğüm yere iki B yazabiliyorum. O zaman arkadaşlar hiç beklemiyorum. Şuradaki A'mı siliyorum. Onun yerine iki B yazıyorum. Ve bunu da bir iki B'ye eşitliyorum. Yani eksi bir artı B eşittir iki B diyorum. Bir de arkadaşlar eksi bir artı B eşittir eksi iki B diyorum. Şimdi buradan attığımız zaman B'miz eksi bir geliyor. Fakat ben B'nin pozitif olduğunu söylediğim için buradan herhangi bir çözüm gelemez. Peki buraya bakalım. Bunu bu tarafa atalım arkadaşlar. üç B yapar. Eksi biri sağ tarafa atalım. bir yapar. O zaman B ne geldi? bir bölü üç gelmiş oldu. Peki B bir bölü üç ise bir bölü üç ile ikiyi çarparsam A değerim ne olur arkadaşlar? O da iki bölü üç olacaktır. Yani A değerimiz de iki bölü üç oldu. Çok güzel. Peki şurada A artı B'yi görüyorum. Ben hemen hızlıca A artı B'yi hesaplayabilirim. bir bölü üç artı iki bölü üç yaparsam üç bölü üçten bir gelecektir. O öyleyse benim şuraya artık bir yazma hakkım doğdu arkadaşlar.
Peki burada da dikkat edin. Eksi b eksi a var. Onu da hemen hesaplayalım. Aşağıdaki karışmasın. Eksi b demek eksi bir bölü üç demek. Eksi a eksi iki bölü üç demek. Toplayın eksi üç bölü üçten ne gelir? Eksi bir gelir. Aynı şekilde a artı b zaten bir ise o zaman bu da zaten eksi parantezinde a artı b olduğu için eksi bir diyebilirdiniz. Kısacası son haliyle burası şöyle oldu. Mutlak değer içinde c eksi bir eşittir bir olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar burada da hemen hızlıca c eksi bir eşittir bir ya da c eksi bir eşittir eksi bir diyebilirsiniz. Lakin buradan c sıfır gelir ve bizim bu yönergemizle çelişir. O yüzden buradan çözüm gelmez. Bunu bu tarafa atmayı başarırsanız c'nin iki olduğunu göreceksiniz. Tamam. Şimdi c iki. A ile B'yi toplamıştım zaten. üç bölü üçten bir gelmişti. Tekrar hatırlatayım. Bakın burası A artı B. O zaman bu toplamın sonucu kaç geldi arkadaşlar? üç gelmiş oldu. Burada çelişkiye düşmemeye çok dikkat edin. Mutlak değerin sonucu ya sıfırdır ya pozitiftir arkadaşlar. Sıfır olamayacağına göre burada zaten hepsi pozitifti. Lütfen bunlara dikkat etmiş olalım. O zaman sorumuz ne olacak? üç olacak. Cevabımız Adana. Arkadaşlar benim birkaç sene içinde çıkmasını kesinlikle beklediğim sorulardan bir soru. Bakın burada efsane bir taktik var. Dikkat etmeniz gereken yerler var. O yüzden lütfen sonuna kadar dinleyin. Şu şekilde bir ifade gördüğünüz zaman yapmanız gereken ilk hamle bir. A eşittir B diyeceksin. iki. A eşittir eksi B diyeceksin. Sonra bu şekilde bir şey gördüğünüz zaman ilk yapman gereken hamle B eşittir iki C diyeceksin. B eşittir eksi iki C diyeceksin. Ve burada şunu unutma. Bak sıfırdan farklılarmış. B kesinlikle artı bir sayı. Buradan da C kesinlikle artı bir sayıdır. Tamam mı? Şimdi taktiğe geçiyorum arkadaşlar. Sen şunu aldığın zaman yani A eğer B'ye eşitse arkadaşlar bir. B eşittir iki C deyip çözmek zorundasın. iki. A B'ye eşitken B eşittir eksi iki C deyip çözmek zorundasın. Bak burada çok güzel bir ipucu göstereceğim. Devam edelim. A eksi B'ye eşitken de arkadaşlar tamam mı? bir. B eşittir iki C deyip çözmek zorundasın. iki. A eşittir eksi B iken B eşittir eksi iki C deyip çözmek zorundasın. Fakat bu soruda arkadaşlar şu dediğime eğer dikkat etmeyi başarırsanız şunu göreceksiniz. B ile C artı. O zaman bak sen sittin sene buradan bir çözüm bulamazsın. Çünkü niye bak burada B ile C zıt işaretli. Buradan hiçbir zaman çözüm bulamazsın. Bak opsiyonlar nasıl azaldı gördünüz mü? Ama eğer böyle bir şey olmasaydı, bir çelişki olmasaydı azaltmayacaktı. O zaman şimdi en aşağıda gel. A yerine B yaz. O zaman ne geldi? A'ya bak B yazıyorsun. B'den B gitti sıfır. Tamam. O zaman B'ye de iki C yazabiliyorum ya. A gördüğün yere iki C yaz. iki C'den C giderse ne gelir? C. Mutlak değer C eşittir yirmi bir ise arkadaşlar C ya yirmi bir, C ya da eksi yirmi bir, tamam mı? Ama eksi olamıyor C. O zaman C ne gelecek? yirmi bir gelmiş olacak. Şimdi ikinci olaya geçiyoruz. A gördüğümüz yere eksi B yazabiliyoruz. Eksi B gördüğüm yerde o zaman eksi iki C yazabilirim. Şu anda ne yapıyorum? Bakın A gördüğüm yere eksi iki C yazıyorum. Bütün denklemi şeye çeviriyorum arkadaşlar. C cinsinden yazacağım. A gördüğüm yere eksi iki C yazıyorum. Tamam.
B gördüğüm yere de ne yazıyorum? iki C yazıyorum. O zaman buradan da eksi iki C geldi. Bak buradan ne geldi? Mutlak değer eksi dört C geldi. Kalsın o. A gördüğüm yere eksi iki C yazıyorum. Tamam mı? Eksi C. Buradan da ne geldi? Artı mutlak değer eksi üç C geldi. O da eşittir yirmi bir. Arkadaşlar mutlak değerin bir özelliği var. Şu eksi dördü dört diye yazsan da bir şey olmuyor. O dördü önüne alsa yani dört çarpı mutlak değer C artı üç çarpı mutlak değer C eşittir yirmi bir deseniz olur. O zaman yedi çarpı mutlak değer C eşittir yirmi bir. Buradan C ya üç arkadaşlar, C ya da eksi üç. Ama C negatif olamıyordu. Bu da gitti. Tamam. Şimdi nasıl bulduğuma dikkat edin bakın. A artı B artı C'yi bulacağım. Şimdi arkadaşlar bakınız öncelikli olarak burada hani C'yi buldum ya, hepsini C'li olarak yazdım. A gördüğüm yere iki C yazdım. Tamam. B gördüğüm yere iki C yazdım. Ona da tamam. Ondan sonra C gördüğüm yere de C yazdım. O zaman burası ne geldi arkadaşlar? beş C geldi. E C neydi? yirmi bir. O zaman ne yapar? yüz beş. Hani tek tek işlem yapmayayım diye böyle bir seri yola başvurdum. Gelelim buraya arkadaşlar. A gördüğüm yere eksi iki C yazabiliyorum. Tamam. B gördüğüm yere de iki C yazabiliyorum. Ona da tamam. Peki burada ne var? Bir de artı C var. O zaman şunlar gitti. Buradan C geldi. Ee, ve sonuç ne arkadaşlar? Hani C'yi istiyorum sadece. C'yi de ben burada ne buldum? üç. Bana diyor ki alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? yüz beş ile üçü toplarsanız o zaman ne gelecek? yüz sekiz gelmiş olacak arkadaşlar. Cevabımız yüz sekiz olmalıydı. Arkadaşlar mutlak değerle ilgili böyle tam sınavın tadında bir soru. Ne diyor? C'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bütün dikkatinizi bana verin. Burada bakınız mutlak değerin sonucu ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Bunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Tamam. Peki biz şimdi burada ne yapabiliriz? Arkadaşlar bakın. Burasının sonucu hani pozitif olacak ya. Yani ya sıfır ya pozitif ama sıfır olamıyor. Sıfır sağlamıyor. Demek ki A ne olacak? Eksi mi artı mı? A eksi olacak arkadaşlar. Yani A negatif bir sayı. Çünkü neden? Eksi ile eksi üçü çarparsa ne olur? Artı olacaktır. Tamam. B ne olacak arkadaşlar? B de pozitif bir sayı olacak. Çünkü dört ile neyi çarparsan pozitif olur. B'de ne olacak? Artı olacak. Şimdi arkadaşlar C'nin alabileceği değerler diyor. Dikkat edin. Şimdi burada size bir tavsiyem var. Bakın A çarpı B nedir? Negatif. O yüzden A çarpı B eksi bir sayı olduğu için dışarı çıkarken eksiyle çarpılır. Yani eksi A B yapar. O da eşittir neye? dört B'ye. B'ler gider. A ne geldi arkadaşlar? Eksi dört. Güzel. A'yı buldum, eksi dört. Şimdi eksi dördü yerine yazalım. Burası ne yaptı? Eksi üç ile eksi dört çarpı on iki. Mutlak değer A artı B eşittir on iki yaptı. Şimdi elit bir renge geçiyorum. A neydi arkadaşlar? Eksi dört. O zaman eksi dört artı B eşittir on iki. Arkadaşlar burada iki türlü on iki olabilir. Yani ya eksi dört artı B eşittir on ikidir ya da eksi dört artı B eksi on ikidir. Şimdi bakalım. Ee, on iki bu tarafa atın ya da eksi dördü bu tarafa atın. B eşittir ne geldi? on altı.
Peki eksi dördü bu tarafa atın. B eşittir ne geldi? Eksi sekiz. Fakat bizim B'miz artı olacaktı arkadaşlar. Bu da gitti. O zaman B buradan ne olacak? on altı. Şunları bir boyayalım. A'yı eksi dört bulduk. B'yi on altı bulduk. Şimdi geliyoruz C'ye. Arkadaşlar şimdi burada dikkatli bir şekilde yazalım. Onu da daha elit bir renkle gösterelim. Daha elit bir renkle gösterelim. Evet. A'ya ne yazıyorum? Eksi dört. B'ye ne yazıyorum? Eksi on altı. Eksi C eşittir arkadaşlar. on altı artı üç kere A. üç kere eksi dörtten eksi on iki yapar. Arkadaşlar burası dört yapar. Burası da eksi yirmi eksi C yapar. Şimdi burası yani şu eksi yirmi eksi C eşittir ya dört ya da eksi yirmi eksi C eşittir eksi dört arkadaşlar. Bu tarafa atın, bunu bu tarafa atın. Buradan eksi yirmi dört eşittir C geliyor. Bunu bu tarafa atın, bunu bu tarafa atın. Buradan eksi on altı eşittir C geliyor. Arkadaşlar buradan da C'nin alabileceği değerlerin toplamı soruluyor. C eksi yirmi dört. Burada da eksi on altı. Toplayın ne yapar? Eksi kırk yapar. Evet. Yine denememizdeki güzel sorulardan bir soru arkadaşlar. Çok karışık görünüyor aslında ama değil. Sistematik ilerleyeceğiz. Siz de e, özellikle temelinde zayıflık olan arkadaşlarım şu A'yı X, B'yi Y yapsın, C'yi de Z yapsın. Bir de kendileri çözsünler. Bak içinde böyle bir mutluluk hormonu fışkıracak. Mutluluk hormonu fışkıranlar da buraya Gonca yazsınlar arkadaşlar. Tamam mı? Gonca Gül. Evet. Buraya Gonca yazın. Bekliyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar bakınız burada şu kazanımlar çok önemli. Hemen hatırlatayım sizlere. Mutlak değer m eksi n eşittir. İçini eksiyle çarpın. Eksi m artı n. Yalnız biz yazarken seri olarak hemen şunları yer değiştirip n eksi m yazabiliyoruz. Bu bir. İkincisi eksi dört k eşittir. Mutlak değer dört k o da eşittir dört çarpı mutlak değer k olabiliyor. Şimdi ben bu sene arkadaşlar olmasa da yakın zamanda bundan soru bekliyorum. Bak çıktığı gün bu videoyu atarım YouTube topluluğa. O gün görürsünüz. Şimdi burada en mantıklı hareketi nasıl yapabiliriz? Bakınız sanki şunun iki katı yukarıda var gibi. Şöyle yapalım o zaman daha rahat görebilelim diye. Şurayı iki parantezine alırsanız buradan iki eksi z kalmış oluyor. Bakın dağıtın dört eksi iki z yapıyor. Peki o zaman ne yapalım? Keyif benim neymiş? Şunu ben hemen eksiyle çarpıp şöyle lanse etsem kimse bana bir şey diyebilir mi? iki eksi z yazsam. Hani mutlak değerin özelliği vardı ya. Şunları yer değiştirdim. Eşittir x eksi y artı sekiz olmuş oldu. O zaman arkadaşlar niye bunu yaptım? Bakınız şurada şu ikiyi önüne vereceğim. iki çarpı mutlak değer iki eksi z eşit e, artı altı oldu. Yani şu ifadeyi arkadaşlar ben şu şekilde yazdım. Peki ben ne biliyorum? iki eksi z şuna eşit değil mi? O zaman oradan iki eksi z'yi siliyorum. Şöyle oluyor. iki çarpı parantez açın mutlak değer x eksi y artı sekiz. Kapatın parantezi. Artı altı sağ tarafta var. Aman dikkat edin. Arkadaşlarım burayı da dört parantezini alacağım. Yani dördü mutlak değerin önüne alacağım. Y eksi x olacak. Bunları da yer değiştirebildiğim için direkt oraya dört çarpı mutlak değer x eksi y yazacağım. Şimdi ikiyi dağıttığınız zaman dört çarpı dört çarpı mutlak değer x eksi y eşittir iki çarpı mutlak değer x eksi y iki kere sekiz on altı artı altıdan ne gelir arkadaşlar? yirmi iki gelecektir. Şunu öbür tarafa attım. O zaman ne oldu? iki çarpı mutlak değer x eksi y o da eşittir yirmi iki olmuş oldu. ikiye bölünen iki tarafı mutlak değer x eksi y eşittir on bir gelir. Bu ne anlama gelir? X eksi y ya on birdir ya da x eksi y arkadaşlar eksi on birdir. Bakın ya on birdir ya eksi on birdir. Şimdi buradan ne yapalım? Ee, hiç ona da girmeyelim. Bakın buradan gitsek x'e y'ye gideceğiz. Kaptıracağız kendimizi. Kervana takacaklar bizi, tamam mı? Şimdi bana mutlak değer x eksi y lazım zaten. Hani oradan da z'ye giderim. Onun yerine direkt artık ben ne yazabilirim? on bir yazabilirim. Yani geliyorum arkadaşlar. Şunun yerine on bir yazıyorum. sekiz daha ne yapar? on dokuz. O zaman mutlak değer z eksi iki eşittir on dokuz olmuş oldu. Bu o zaman ne yapacağım? Z eksi iki y eşittir on dokuzdur. Ya da z eksi iki eşittir eksi on dokuzdur. Atın buraya z eşittir yirmi bir yapar. Arkadaşlar bu tarafa atın. Z eşittir eksi on yedi yapar. Buralar komple mutlak değer dolu olduğu için herhangi bir sıfır yapan sonuç olmaz. Yani mutlak değerin sonucu negatif yapan herhangi bir şeyle karşılaşamam. O zaman ne yapacağım arkadaşlar şimdi? Z'nin alabileceği değerleri buldum. yirmi bir ile eksi on yediyi direkt çarparsanız zaten sonu yedi olan tek şık da bu olmuş oluyor. Bakın hepsini ayarladım. Tamam mı? Yani burada mesele neydi? Şu kazanımlara hakim olacaksın. Sorudan da bağlantıyı koparmayacaksın. Bakın az kala e, dalgınlığa gelip şuradan gidiyordum. Özellikle burayı editlemeyeceğim. Yani sizin de başınıza gelebilir. X eksi y'yi zaten on bir bulduysam direkt koyacağım. Şimdi eminim bunu başka yerden düşünüp başka şekilde çözen arkadaşlarım da olmuştur. Arkadaşlar bunlara nereden başlarsan oradan çıkabilir gibi olur yani. Hani bunlar da e, çok afaki şeyler değil. Ben burada birini göstermek zorundaydım. Buradan başladım, çözdüm. Ama bence çok tatlı bir soru oldu. Bilene kolay, bilmeyene olay. Evet arkadaşlar, taktiği kesin. Çünkü Ö S Y M kazanımlarını ben bütün sınavlarında incelediğim zaman bu kazanımın zaman zaman sorulduğunu görüyorum. Buna dikkat edin. Bu tarz bir mutlak değerli ifade varsa, bakın burada da böyle bir sayı varsa ne yapıyorsunuz? bir. Şöyle yapıyorsunuz. iki x eksi a faktöriyel eşittir yedi çarpı a faktöriyel diyorsunuz. bir. iki x eksi a faktöriyel eşittir Bakın bir de burayı eksiyle çarparak söylüyorsunuz. Eksi yedi çarpı a faktöriyel diyorsunuz. Sonra x'i çekeceksiniz. Atın bu tarafa iki x eşittir sekiz çarpı a faktöriyel. Aynı şekilde bunu da atın bu tarafa. iki x eşittir eksi altı çarpı a faktöriyel. ikiye bölün x eşittir dört çarpı a faktöriyel. ikiye bölün x eşittir eksi üç çarpı a faktöriyel oldu. Tamam. X gerçel sayılarının çarpımı. iki tane var. Çarpın arkadaşlar bunu. Çarptığınız zaman ne gelir? Ee, eksi on iki çarpı a faktöriyelin karesi. Bakın dikkat edin. Eşittir on iki faktöriyelin karesi bölü eksi on iki. Arkadaşlar şu eksi on ikiyi çarpı olarak öbür tarafa atmayı başarırsanız ne olur biliyor musunuz? O zaman şöyle bir şey olur. A faktöriyelin karesi eşittir on iki faktöriyelin karesi bölü eksi on iki ile eksi on ikinin çarpımından artı on ikinin karesi gelir. Tamam. Şimdi kare tek bir parantezde yazılabilir şöyle. Değil mi? Yukarıda ne var? on iki faktöriyel. Aşağıda ne var? on iki var. Burayı da arkadaşlar şöyle yazsanız, e, hemen şurada göstereyim. on iki çarpı on bir faktöriyel diye yazsanız bölü on iki. on ikiler gitse o zaman buradan ne gelir? on bir faktöriyelin karesi gelir. Yani A faktöriyelin karesi eşittir on bir faktöriyelin karesi oldu arkadaşlar. O zaman buradan kareler de birbirini götürürse A direkt on bir diyebilir miyim? Evet diyebilirim. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak? Adana olmuş olacak. A Y T matematik denememizden bence tam sınav tadında bir soruydu.
Arkadaşlar hem mutlak değer hem basit eşitsizlik hem de her zaman doğrudur. Süper üçlü diyoruz buna. Bu sorularda her zaman doğrudur dediği için insan bir korkuyor. Yani nasıl yapacağım diyor. Ama şimdi size gösterdiğim yöntemle rahat bir şekilde yapacaksınız. Değer vermeyi genellikle tavsiye etmiyorum. Tüm ihtimalleri bulun. Ondan sonra buradan çat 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 yaparsınız. Bakın arkadaşlar. Bu, burada bir kesir çizgisi var. Dikkat edin. Bu küçüktür sıfır diyor. O zaman ya pay, yani pay ve payda var, doğru mu? Şöyle diyebilir misiniz? Pay artıysa pay da eksi. Çünkü artı eksiye bölersen sıfırdan küçük olur. Ya da pay eksi pay da artı olacaktır. Şimdi arkadaşlar iki tane durum var. Bunların ikisini de değerlendirmem lazım. Şöyle bir şey, dikkatli bir şekilde bakalım. Nedir? dört y artı üç y. Bakın dört y artı üç y ama üç y mutlak değerin içinde. Ben şimdi diyorum ki arkadaşlar, eğer pay artıysa, yani bu ifade artıysa o zaman şurası ne olacak? Eksi olacak. Yani mutlak değer içinde üç x eksi iki x küçüktür sıfır olmalı. Veya bakın veya pay negatif, yani dört y artı üç y küçüktür sıfır. Bu sefer de mutlak değer üç x eksi iki x büyüktür sıfır olmalı. Yani ikisinden birisi.
Şimdi arkadaşlar burada benim önerim şu. Bakın burada çok rahat edeceğiz. Korkmayın. Şunu şu tarafa alalım arkadaşlar. üç çarpı mutlak değer x küçüktür iki x oluyor. Burada da bunu öbür tarafa atın. üç y büyüktür e, eksi dört y oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mantık süzgecinde düşünelim. Hatta şuradaki üçü de önüne almış olduk bu arada. E, mutlak değerin özelliği üç bu şekilde öne gelebilir. Yani şuradaki bu şekilde öne gelmiş oldu. Şimdi mantıken düşünün bir. X pozitif bir sayı olsa üç x'in iki x'ten küçük olma şansı var mı? Yok. Bak yok. Böyle bir şey olamaz. X pozitif bir sayı olsa üç x'in iki x'ten küçük olma şansı yok. O zaman burası komple gitti. Hiç sağa sola bakmaya gerek yok. Tek durum var, aşağısı. Peki arkadaşlar şunu yapalım. üç x büyüktür iki x oldu. Bakın şu anda siz x'e artı da deseniz bu sağlanır. X'e eksi bir sayı da deseniz bu sağlanır. Eksi sayı desen zaten hayli hayli sağlanır. Bak bunu unutmayın. Hayli hayli. Çünkü pozitif burası mutlak değer olduğu için sağ tarafta mutlak değersi olduğu için x'e sen negatif dersen burası negatif olur. Bu hayli hayli sağlanır. Pozitif bir şey ver. Zaten burası üç ile çarpıldığı için bu da iki ile çarpıldığı için oradan sağlanır. Yani x'in iki durum var. Ya artı ya eksi. İşte tablo dediğim bu arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada da şunu görüyorum. Mutlak değer üç y küçüktür eksi dört y oluyor. Arkadaşlar bakın burası her türlü pozitif. Y'nin pozitif olma şansı yok. Çünkü y pozitif olursa pozitifle eksi dört çarparsın negatif olur. Dolayısıyla y'nin işareti hakkında ben ne diyorum? Y kesinlikle negatif bir sayıdır. Ama x için bunu diyeyim. O zaman hemen tablo yapıyorum. X, Y diyorsunuz arkadaşlar. X bir artı olabilir, bir eksi olabilir. Y her ikisinde de eksi. Bak şöyle bir tablo yaptınız. İşte şimdi bu soruyu çok rahat bir şekilde cevaplayabilirsiniz. Bana diyor ki dikkat edin, x çarpı y sıfırdan büyükse. O zaman arkadaşlar x eksi y de eksi olacak. Peki x ile y'nin toplamı sıfırdan büyük olabilir mi? iki eksi sayının sayı toplamı sıfırdan büyük olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla ben buna her zaman doğrudur diyemem. X çarpı y sıfırdan küçük ise o zaman bir x'ten artı y'den eksi'yi seçeceğim arkadaşlar. O zaman y sıfırdan küçüktür diyor. Evet. X çarpı y sıfırdan küçük ise mecburen y'nin sıfırdan küçük olması gerekiyor. Bu öncül doğrudur. X artı y sıfırdan küçük ise bakın <laughs> çok pis bir soru. X artı y sıfırdan küçük ise şimdi bak işte her zaman kelimesi burada devreye giriyor. Şimdi burada olsa bak burada da oluyor. X ile y'yi topla sıfırdan küçük oluyor. Çünkü iki negatif sayıyı toplarsan sıfırdan küçük oluyor. Doğru. Ama e, çarpımları sıfırdan küçük olmuyor. Pozitif oluyor. Dolayısıyla bu sağlamıyor. Sağlayan sadece yalnız iki olmalıydı değerli arkadaşlar. İşte eleyici soruları bu şekilde halledeceksiniz.